Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün yeni şehrimiz böyle. Yeni şehir aldık kendimize. Yani yeni şehir değil, yani biz yaptık daha doğrusu.
Neredesin oğlum? Ama ben birlikte şuradaki kaydıraktan kayalım.
Arkadaşlar bu çok saçma olmuş mu? Neyse. Arkadaşlar burada çok çok.
Şu kaydıraktan ben bineceğim. Hadi gel sen de.
Tamam dur ben diyorum. Arkadaşlar burası parkımız, roller coaster'ımız. İşte oradan bilinmiyor, orası çıkış.
Bekle dur.
Arkadaşlar burası parkımız, sonra evleri, sonra yani bu bizim evimiz falan yaparız.
Burası ev değil mi?
Hı?
Hoş değil mi? Neresi?
İzzet gelsene. İzzet buradan başlıyoruz.
Neresi oğlum? Nerede?
Sen benim arkamdan gelirsin. Vagon al yanına.
Tam git.
Arkadaşlar gidiyorum.
Ben de geliyorum abla. Ya.
Arkadaşlar bu arada bunlar daha yanlarımız. <laughs> Uy, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Abi tam da peşindeyim abla.
<laughs> Bak. Bitti sanıyorsunuz ama bitmedi yazıyor orada. Çünkü orada bir kere bitirmiştim, sonra tekrar şey yapmayı denedim. Arkadaşlar çok hızlı bir şey anlamıyorsunuz ama.
Abla ben arkandayım, arkana bak. Abla arkana bak.
Neredesin? Evet, İzzet oradan geliyor.
Tam da arkandayım.
Arkadaşlar evet, böyle bir vagonumuzu geri koyalım böyle.
Abla.
Böyle bir roller coaster gibi bir şey yaptık. <laughs>
Abla kurtar beni.
Neredesin?
Kaldım.
T.
Ya kurtar beni kurtar. Ya güzel.
Arkadaşlar burası dövme dolabı.
Abi ben yeni yapacağım ya.
Size dövme dolabı bir şey yaptım.
Ben çok güzel yeni yapacağım.
Tam ben diğerlerini tanıtayım. Burası kaydırak kursu. Zıp zıp tam bir kere kaymak istiyorum arkadaşlar.
Ben şeyde senin yaptığın şeyde kalacağım.
Zıp zıptan kaymak istiyorum benimki. Burada Game of 1'deyiz. Çok
Ben abla Game Mode 2'de olacağım.
Bu video yani şeyin tanıtma üstüne olacak.
Abi o zaman biz Game Mode 1'de niye değiliz?
Arkadaşlar çok güzel ya.
Game Mode 1'deyiz.
Ne bileyim, uçmak için öyle yaptım işte. Arkadaşlar burası benim kasabım, benim kasapçım var. Arkadaşlar burada bir bilgi vereyim.
Lan beni bekle lan.
Kuzenim biliyorsunuz.
Ahmet Doğan.
Ahmet Doğan evet. Kuzenim biliyorsunuz.
Ha.
Onun da bir manavı vardı. Onun içinde manav açmıştık ama tamam dur dur.
Bak evime göster. Benim bunu göster.
<laughs> Dur dur. Şu an manav yanımızda olmadığı için manavı ben bakıyorum manava.
Abi
Yani arkadaşlar şöyle oluyor. Hem ya dur ya dur dur.
benimkisini göstersem oku atarım. Tamam da böyle.
Hepsini tanıtıyorum. Kasap ve manav ikisine de bakıyorum ama şimdilik yani. Burası İzzet'in neyi kılıçkanı.
Tamam ama içini göster.
<laughs> İçine girelim mi?
İçini göster.
İçine de çok istiyor. Ben kendimkini şey başka bir videoda çekeyim ya. Bu video çok uzayacak çünkü. Tabelalar böyle yani. Böyle uyanmış. Arkadaşlar.
Elleri Diye tavanı yapmadım. O da tavanı yapmış.
Ama ben tamam, benim kitabım yok. Arkadaşlar manavı merak ediyorsunuzdur.
Ya bana koy.
Ya manavı merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar böyle yaptık. <laughs> Bu arada arkadaşlar hiçbir şey bulamadım. Çiçek koydum buraya. Neyse. Buraya karpuzlar. Tabi İzzet yani İzzet gece ablayı tanıtmıştım mıydım ya? Neyse o bizim ona da ev yapmıştık. Güzel bir evdi. Gece abla yani bizden büyük olduğu için abla diyoruz ona. Böyle şeyler var. Abla diyoruz, ona da güzel bir ev yapmıştık. Ona oh bizi soydu resmen. Her şeyimizi aldı. <clears throat> Yani parayla tabii ki de. Neyse arkadaşlar. Böyle manav. Böyle kasap var işte. Kasap biliyorsunuz yani. Belki ekstra bir şey yapalım mı? Burası işte ev.
Ben.
Yani öyle. Ha bak işte sosun diyorum ya. Sosun gibi gece ablanın kafesi. Gece ablaya da kafe yaptık.
Ama ben sabahtan beri tünelden,
İç tasarımını
gelmeye çalışıyorum yani.
o yapmak istedi. Arkadaşlar ben çok masa koydum dedim ama yeter, o böyle istedi. Buraya böyle koymuş.
Burada kalmışım oğlum. Buradan girdim.
Hadi ben gidiyorum.
Nereye?
Gece ablanın evinde tanıtacağız.
Oğlum. Bakın dur.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bu benim evim. Benim kendi evimi tanıtmışım ya. Neyse.
Oğlum ya şu
Arkadaşlar içini tanıtmayacağım çünkü eğer evin içini tanıtırsam çok uzun sürecek. Başka bir videoda yani görürsünüz zaten ilahi. Bu benim evim. Burada arkadaşlar çoğu şey video çekmiyoruz çünkü bunun nedeni telefonumuz bozulmuş, video çektim zaten.
Hem de korona olmuş.
Yok yani konu onda da vardı. Bu dedenin evi 3 katlı bu arada.
Ama küçük olduğuna bakmayın.
Bu da küçük bir ev.
Devdir valla.
Bu gece ablanın evi. Bu da öyle ev yollarımız.
Gece abla
Sonra arka sokak da yapmak istedim birazcık.
yollara Dicle abla bir tane havuz yapmaya çalışıyor.
Buraya bir tane arka... Ha, arkadaşlar herkesin evinin önünde çünkü havuz yok yani oraya gitmek isteyenler. Ama yarımda kaldı o.
Ama herkesin evinde havuz var.
Arkadaşlar yo çok kişinin evinde havuz yok arkadaşlar.
Mesela benim evimde havuz yok.
Var biraz da. Neyse. <laughs> Bu bir tane öyle işte ev yaptım öyle yani şehirliye. Bu arazi arkadaşlar. Arazi almak isteyenler tarla, ev. Yani burada bir tane ev yaptım işte. Arkadaşlar buraya havuz yapacaktım.
Abla.
Ama yarım kaldı. <laughs> Götüreyim dedim.
Game Ticket geçelim arkadaşlar ya. Game Ticket. Bu bitene kadar Game 2'ye geçmeyelim.
Abla ne? Bekle ya. Geçiliyor.
Neyse arkadaşlar, bu arada sınırı göstermeyi unuttuk arkadaşlar, sınırımız da var. Bundan önce şey vardı. Bundan önce böyle bir yere bir binaya geldik. Böyle bir yerde lav, mav yani her buzuk ne bileyim her yer vardı yani. Çok uzun olduğu için biz bunu çektik. Sınırı gösterelim. Giriş kapısı sınırı ya. Fazla biraz daha uzak yani sınır şehri biraz daha uzakta yapabilirdik ama arkadaşlar yani bilmiyorum.
Ama önümdesin.
Arkadaşlar baksanıza lavlara falan yani.
Çocuklara yasak yazmış.
Evet gidip lavlara gidip çocuklar yani ölebilirler, Allah korusun.
Ya.
Arkadaşlar sınır böyle kapısı şuradan.
Game Mode 2. Game Mode 2.
Ne yapacağız Game Mode 2'de? Bize Game Mode 2'de ne yapacağız ya? Game Mode 2'ye geçmek istiyoruz.
Abla Game Mode 1'de ne yapacağız?
Çocuklara girmesini yasakladık.
Game Mode 1'de ne yapacağız?
Ya tanıtıyoruz, uçuyoruz en azından.
Bana ne, ben ne?
Sınır tehlikeli yazdım. Böyle buraya içiyorsun. Böyle içe gidiyorsun. İçe gidiyorsun.
Biraz gidiyor.
Ne oldu dedi? Tamam, birazdan Game Mode 2'ye alırız. Game Mode 2 alırız.
Hadi tamam. Tamam hadi.
Ama sınırdayken olmaz. Arkadaşlar böyle bir lav var.
Ölürüz.
Lav var. Oo, böyle bir <laughs> şey, böyle bir mezar gibi bir şey var.
Ben bir tane golem yapmıştım. Boynu kırılmış.
<laughs> Burada bazı şeyleri biz yaptık buradaki.
Bak bu benim mesela. Bak bu zümrüt adam benim.
Böyle yani. Arkadaşlar sizce şehrimiz güzel olmuş mu?
Bence güzel olmuş.
Yorumları kesinlikle yazmayı unutmayın. Bir de ne yapalım?
Allah ben yatakta uyuyorum.
Game 2'ye almaya ne yapalım? Neyse arkadaşlar bu videoyu da böyle yavaştan sonuna gelelim mi? Gelelim mi yoksa Game 2'ye mi alalım?
Game Mode 2'yi alalım.
Ama Game 2'de ne yapacağız?
Ya Allah yaparız bir şey ya.
Ama ne yapacağız evet?
Bir şeyler yaparız.
Arkadaşlar yani <laughs> bir şeyler yaparız ama ilk önce bulmamız gerekiyor işte.
Yaparız bir şey buluruz ya.
Bu gece ne? Bu gece ablanın evi.
Çocukların evi de güzel ha.
Hı.
Cila ama evinde.
Ya işte Game Mode 2'de ne yapacağız? İlk önce bize söyle. Evet arkadaşlar karar verdik. Direkt söyleyeyim. Teyze biraz üzüldü ama neyse. Arkadaşlar şöyle bir karar verdik. Biz şimdi yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bir karar verdik. Şimdi diğer video çekeceğiz bu şeyle çünkü bayağı. Diğerlerinde Game Mode 2 alacağız.
Game Mode 2'ye.
Bu böyle olsun. Arkadaşlar inşallah şehrimizi <laughs> Ay da ya.
Bak.
Nasıl laf ediyorum. İnşallah şehrimizi beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Bay bay.
Da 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 da.